Günaydın Akasya. Bu sabah sana balon macerasını okuyacağım. Uğur Böceği Sevecen ile Salyangoz Tomurcuk. Sakin bir yaz günü aniden fırtına çıktı. Uğur Böceği Sevecen ile Salyangoz Tomurcuk puantiyeli evin penceresinden dışarıyı seyrederlerken şiddetli fırtınanın ağaçları eğdiğini, evlere zarar verdiğini gördüler. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağdı. Bardaktan boşanırcasına, aman Allah'ım. Yağmur durup rüzgar dindiğinde iki arkadaş ormanda neler olduğunu görmek için evden çıktılar. Tomurcuk, "Bak Sevecen, fırtına ağacı devirmiş" dedi. Sevecen üzüntüyle iç çekerek çiçekleri gösterdi. "Burada da yağmur bütün çiçekleri yere sermiş. Aman Allah'ım." O sırada çekirge Zipi koşarak geldi ve telaşla "Sevecen, Tomurcuk koşun, çayırda yaralı biri var" diye bağırdı. Sevecen "Hemen geliyoruz" dedi. Gerçekten çayırda biri yatıyordu. Bu bir kınkanattı. Kınkanat. Kınkanat. Sevecen ard arda bir sürü soru sordu. "Sana ne oldu? Senin adın ne? Nereden geldin buraya?" Kınkanat, "Benim adım Nünü. Şu karşıdaki tepede oturuyorum. Ama fırtına beni buraya kadar sürükledi. Kafamı çarptım, kanatlarım zedelendi. Uçamadığım için evime dönemiyorum" diyerek ağlamaya başladı. Tomurcuk, Sevecen, Zipi ne yapacaklarını bilemez halde bakıştılar. Sessizliği bozan Sevecen oldu. "Korkma, eve dönmen için bir yol bulacağız" dedi. Nünü'yü yattığı yerden kaldırdılar, Zipi'nin yeşil evine götürdüler. Öğleden sonra Arıcık Baltazar, Kelebek Peri, Geyik Böceği hepsi geldiler. Hep birlikte Nünü'nün tepedeki evine nasıl dönebileceğini düşünmeye başladılar. Geyik Böceği, "En iyisi onu bir balonla götürmek. Bir balonumuz olsa hep beraber en yüksek yerlere uçabiliriz" dedi. Tomurcuk, "Bu güzel bir fikir ama balonu nasıl bir malzemeden yapabiliriz?" diye sordu. Peri, "Örtülerden, yastık kılıflarından, çarşaflardan yapabiliriz" dedi. Geyik Böceği, "Perde ve havluları da kullanabiliriz" diye ekledi. Hepsi evlerine gittiler. Bir süre sonra örtü, perde, avlu bulabildikleri bütün kumaşlarla geri döndüler. Hemen işe koyuldular. Topladıkları bütün kumaş parçalarını tek tek birleştirdiler. Balonun hazırlanması birkaç gün sürdü. Kendini daha güçlü hisseden Nünü de onlara yardım ediyordu. Başındaki ağrı da geçmişti.
Sonunda balon hazırdı. Geyik böceği sepeti kontrol etti, ateşi yakıp Nünü'ye baktı. "Hazırız, doğru tepeye gidelim" dedi. Nünü çok mutluydu. "Teşekkür ederim" dedi. Hepsi sepete bindiler. Yemyeşil ipleri kesince balon yükselmeye başladı. Tomurcuk sevinçle bağırdı. "Yaşasın, uçuyoruz!" Balon yükseldi, yükseldi, tepeye doğru yolculuk başladı. Sevecen çok heyecanlandı. "Yaşasın, bu harika bir yolculuk. Bütün ormanı görebiliyoruz" dedi. Ormandaki evler, tepeler, dere çok güzel görünüyordu. Kız böceği rüzgar evinin penceresinden onlara el salladı. Nerede o? Şurada. Cırcır böceği Cancan da köprünün üzerinden seslendi. "İyi yolculuklar." Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Kirpi merakla burnunu çıkarıp baktı. Kraliçe karınca uzaklaşan balonu ilgiyle izliyordu. Mağarada yaşayan örümcek de onlara neşeyle el sallıyordu. Tepeye yaklaştıklarında Nünü heyecanla "Yaşasın, evimdeyim, çok teşekkür ederim" dedi. "İsterseniz yarına kadar bende kalın. Çünkü bu akşam yıldız yağmuru var." Ay ne kadar güzel balon. Balon yolcuları bu teklife çok sevindiler. Hep bir ağızdan "Seve seve kalırız" dediler. Nünü'nün yeni arkadaşları için güzel bir masa hazırladılar. Nünü yeni arkadaşları için güzel bir masa hazırladı. Onlara bitki çayı ve kek ikram etti. Aman Allah'ım. Nünü'nün yeni arkadaşları karınlarını doyurduktan sonra dışarı çıkıp yıldız yağmurunu beklemeye başladılar. Az sonra yıldız yağmuru başladı. İlk yıldızlar göründü. Tomurcuk heyecanla bağırdı. "Gördüm, gördüm, kayan bir yıldız gördüm." Sevecen, "Ben de gördüm, ben de gördüm." Geyik böceği, "Evet, ben de, ben de, ben de gördüm." Hava serinlemeye başlayınca Nünü'nün evine girip kayan yıldızları bir süre daha bu defa pencereden seyrettiler. Yataklarına uzandıklarında gözlerini kapatmadan önce her biri bir dilek tuttu. Nünü yeni arkadaşlarını tekrar görebilmeyi diledi. Ertesi sabah Tomurcuk, Sevecen, Geyik Böceği, Baltazar, Peri, Zipi eve doğru yola çıktılar. Uzaklaşan balondan Nünü'ye el salladılar. Nünü de onlara el salladı. Bu yeni arkadaşlık herkesi çok mutlu etmişti. Ne kadar güzel bir kitap, bayıldım. Yarın bir başka kitap okuyayım, olur mu? Günün güzel geçsin.